Turizm sektörü ya da diğer adıyla bacasız sanayi, ülkelerin milli gelirlerini artırıyor, kalkınmasına da destek oluyor. otuz milyon otuz sekiz bin dokuz yüz altmış bir. Bu sayı iki bin yirmi birde Türkiye'ye ayak basan turistlerin sayısı. Türkiye'yi de dünyada dördüncülüğe taşıdı. Veriler Birleşmiş Milletler Dünya Turizm Örgütü'nden. Türkiye o yüzden dünya turizminde söz sahibi ülkeler arasında.
Kuzeyden güneye, doğudan batıya Türkiye farklı illerinde her yıl milyonlarca turist ağırlıyor. Geçtiğimiz yıl pandemiye rağmen ülkeye gelen turist sayısı otuz milyonu aştı. Rusya-Ukrayna savaşı ile sektör planlarını revize etmek durumunda kalsa da iki bin yirmi ikiden umutlu. Hedef iki bin on dokuzun üzerine çıkmak.
Türkiye'nin en çok turist ağırladığı beş ülke sırasıyla Rusya, Almanya, Ukrayna, Bulgaristan ve İran oldu. Turizm geliri yirmi dört virgül dört milyar dolara yükseldi. Rusya ve Ukrayna'dan gelen turistler toplam pazarın yaklaşık yüzde otuzunu oluşturuyor. Salgın döneminde neredeyse duran turizmde normalleşmeyle birlikte yeniden hareketlenme başladı. Avrupalı turistler için iki bin yirmi iki sezonu açıldı.
Şu aşamada Avrupa pazarında rezervasyon akışımız devam ediyor. Sezon açıldı Avrupa pazarında. Bu sene Almanya oldukça iyi gidiyor. Arkasından İngiltere pazarı oldukça iyi gidiyor Türkiye turizmi için. Bu sevindirici haber. Hollanda ve Fransa keza iyi satışlar aldığımız pazarlar Avrupa'da ama Almanya orada her zaman en önde giden pazar.
Peki Türkiye'nin en çok kabul ettiği Rus turistlerin tercihi ne olacak? Zira Ruslar ambargo altında. Avrupa'ya ulaşmak bile çok kolay değil.
Orada ciddi yaptırımlar var. O yaptırımlarla beraber bir beklenti içerisindeyiz. Şu anda hükümetimiz Rus pazarında çalışan ajantalarımızla beraber farklı çözümler üzerinde çalışıyor. Bu arada Rus hükümetiyle de görüşüyoruz. Keza Ukrayna hükümetiyle de görüşmelerimiz devam ediyor.
Ukrayna'ya saldırı Rusya'ya yaptırımları da beraberinde getirdi. Rus havayolu şirketlerinin çoğu seferlerini durdurmak zorunda kaldı. Zira yaptırımlara uçak şirketleri de dahil oldu. Özellikle Airbus ve Boeing gibi şirketler uçakların kalkışını engelledi. Kalkması halinde ise sigorta yapmayacaklarını açıkladılar. Özetle ne özel ne de milli havayolu şirketleri Rusya'dan yurt dışına uçuş yapamıyor. Soruna çözüm aranıyor.
Uçak krizi çözülürse daha yukarıya çıkma ihtimali çok yüksek. Bizim o yüzden turizm sektörü olarak beklentimiz hala yüksek Rus pazarından. Eğer Mayıs ayına kadar çözülürse biz dört milyon beş milyon rakamını çok rahat yakalarız. Krizin çözülmesi, uçuş sorununun çözülmesi bizim kilit noktamız.
Savaş Rusya'yı daha fazla etkileyecek. Turizm gelirleri düşecek. Rusya'yı tercih eden Avrupalı turistler de rotayı yeni destinasyonlara çevirecek. Keza Rus turistler de şimdiden yeni rota belirlemeye başladı.
Rusya'dan iki milyonluk potansiyelde İspanya ve İtalya gibi ülkeleri e, tatile gittiğini düşünecek olursak şu anda yaptırımlar nedeniyle Rus vatandaşlarının bu ülkelere gitme şansı yok. Eğer biz e, Türkiye olarak Rusya ile e, birlikte bu ulaşım sorununu çözersek Rusların kesinlikle Türkiye'ye tatile geleceğini düşünüyorum.
Avrupalı turisti engellesem bile Avrupalı turist alternatifi Türkiye'nin bir destinasyonu yok. Yani gerek kültür turizmi anlamında gerek sejur anlamında e, Türkiye çok zengin bir ülke her anlamda ve fiyat konusunda da çok rekabetçi bir ülkeyiz biz.
Turizm sektörü Ocak ayından itibaren toparlanmaya girdi. Gidişat olumlu yönde yorumları yapılıyor. Rusya-Ukrayna savaşının bir an önce son bulması sektörü daha da hareketlendirecek.
Mesela Haziran sonu itibariyle yaklaşık dört bin beş yüz kişilik, beş bin kişilik bir e, ciddi bir kongre organizasyonumuz var. Bunlar hep Rusya'dan gelecek. E, daha önceden bunu bunlar İngiltere'de planlıyorlardı. Fakat şimdi iptal ettiler, İstanbul'a çektiler. Yani görüntü şu anda bu. İnşallah böyle devam eder.
Rusya özellikle turizmde birinci pazar konumunda bulunuyor. Öyle ki geçtiğimiz yıl beş milyona yakın misafir ağırlandı. Savaşın yarattığı ekonomik yansımalar olsa da Rusya'dan gelen turistlerin Türkiye'de ruble kullanımının turizm hareketlerine kolaylaştırıcı bir etkisi olacağı görüşü hakim.
Ticaret yaparken milli para birimlerini kullanmanın her zaman avantajları vardır. Rusların Türkiye ile ticaret yaparken rubleyi kullanması her zaman sektörün dinamizmini arttıracaktır, potansiyeli arttıracaktır. Bu açıdan baktığımızda euro ve dolar dışında ruble para biriminin ve Türk lirasının kullanılması turizm sektörüne olumlu yansır.
Yaşanan tüm krizlere rağmen Türkiye bu yıl en az otuz milyon turisti ağırlamak istiyor. Turizmden yirmi iki milyar dolar gelir elde edilmesi bekleniyor.